Herkese merhaba arkadaşlar, Gamer Eyo kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size hepli Null Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi bu Brawl Pass'in hepsini açacağız. Bakalım kaç karakter çıktı. Hadi videoya geçelim. İlk Star Drop'umuzu açıyoruz. Ender, Süper Ender, Destansı, Destansı, ah be. Destansı. Arkadaşlar bakalım kaç efsanevi çıkacak. Yorumlara yazın. Kaç efsanevi Star Drop çıkacak. Destansı. Ah be. Şöyle. Hop hadi bir efsanevi Ender geldi. Her zaman gibi. Haydi bir efsanevi. Ah be. Güçlü geldi. Arkadaşlar ne bu Enderlerden çektiğimiz ya. Hadi bir efsanevi gelir mi? Süper Ender. Tekrar basıyorum. Sağ gözüne. Gene Süper Ender ya. Ender. Süper Ender. Süper Ender. Süper Ender. Destansı epik. Güzel idare eder. Şu ana kadar hiç karakter yok arkadaşlar. Hesapta hiç karakter yok. Mesela ben açtım. Ender. Altın bence kötü. Ender. Tekrar basıyorum. Sağ üst köşeye. Süper Ender. Ve bir efsane taktiği. Önce sağ gözüne, sonra sol gözüne, sonra ağzına, sonra en tepeye. Arkadaşlar kolpaymış efsane. Efsane çıkartma taktiği. Basalım. Tekrar basalım. Tekrar yok. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Ah be arkadaşlar hiç efsanevi çıkmadı ya. Süper Ender çıkıyor sürekli. Ender. Ender. Bu da Ender ya. Şöyle bir bakalım. Bir tık artık seri açmaya başlayacağım. Ender, Ender, Ender. Ah be. Ender gene ya. Gene Ender. Bir tane daha Ender geldi. Arkadaşlar hiç gizemli de çıkmadı. Ender, Ender. Haydi totem yapalım. Gir, çık. Gir, çık, gir, çık, gir, çık. Ve haydi bir gizemli veya efsane bekliyoruz. Hadi gelecek. Geldi. Haydi. Oy arkadaşlar taktik işe yaradı. Taktik işe yaradı. Efsanevi gelecek dedim, efsanevi geldi. Taktiğimiz işe yaradı, işte bu. Haydi. 3 2 1 bam. Oy, Shade geldi galiba. İşte bu. İlk destansı karakterimiz Shade oldu. İşte bu.
Arkadaşlar bir totem daha yapacağım. 1, 2, 1, 2, 3, 4 ve 5. de. Haydi tekrar geldi haydi. Bir efsanevi daha. Bir efsanevi daha. Bir efsane baba. Ah be. Arkadaşlar taktiğimiz işe yaradı ya. Hep Ender gelirken anında bir efsanevi geldi. Enderlere devam ediyoruz. Bari Süper Ender falan yollu. Süpersel. Bir efsanevi daha gelir mi? Haydi arkadaşlar bir efsanevi daha. Destansı. Destansı. Ah be. Efsanevi Star Drop kaldı. Haydi 3 deyince 1, 2, 3. Tak tak. Haydi bakalım ne çıkıyor. 1000 altın ne ya? Haydi arkadaşlar şimdi 10 tane Star Drop açıyoruz. Süper Ender. Süper Ender, Süper Ender ya. Kötü oldu. Ender. Tak, Süper Ender. Süper Ender. Gene Süper Ender ya. Ender. Haydi bir efsane bekliyoruz. Efsanevi gelsin. Destansı Epic. Tekrar basıyorum destansı ya. O Brock geldi. Güzel güzel Brock geldi. İlk Ender savaşımızda Brock oldu. Hadi bir efsanevi. Sağ, sol, sağ. Ah be. Arkadaşlar hızlı basayım dedim. Çok kötü geldi. Sağ gözüne, sol gözüne, ağzına, kafasına. Ah be. Sağ, sol, orta, üst. Gene Süper Ender. Arkadaşlar şimdi bir totem yapıyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Olmuyor ya. Haydi bir efsane daha bekliyoruz. Haydi. İşte 10 tane Star Drop bitti. Bir 10 tane daha açıyorum. Tak tak tak. Destansı. Hadi bir gizemli. Hadi bir gizemli. Ah be. Haydi bir efsanevi gelsin. Efsanevi bekliyorum hadi. Haydi efsanevi bekliyoruz arkadaşlar. Haydi bir efsanevi karakter. Haydi bir efsanevi karakter. Yok. Arkadaşlar Brawl Pass'ten zaten hiçbir şey gelmedi. Oy destansı. Haydi gizemli. Haydi gizemli. Destansı ya. Ender. Süper Ender. Destansı. Destansı. Ah be. Haydi bir efsanevi daha arkadaşlar. Haydi bir efsanevi daha. Yükseltme şansı. Yükseltme şansı 2, 3, 4.
Süper Ender ya. Haydi efsanevi. Haydi. Haydi. Hepsini aynı anda basacağım. Tak. Dörtlü dörtlü basacağım. Tak. Ender. 1, 2, 3, 4. Ah be. Sağ gözüne, sol gözüne, ortaya. Tak. Ah be arkadaşlar. Bir 10 tane daha açıyorum. Sağ gözüne. Süper Ender. Haydi efsanevi. Haydi efsanevi. Efsane geldi, hissettim. Efsanevi. Efsanevi. Hissettim arkadaşlar. Hissediyorum, efsanevi gelecek. Efsanevi gelecek. Haydi. Haydi efsanevi. Tak. Tak. Destansı ya. Üzdü. Bak. Şeydi, Brock abimiz de sinirlenmiş. Haydi destansı gelecek bu sefer. Destansı. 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 Arkadaşlar destansı istiyorum. Süper Ender geliyor. Efsanevi istiyorum. Destansı geliyor. Efsanevi gelir mi? Hissettim, geldi. Haydi arkadaşlar, hissettim. Ah be. Haydi efsanevi. Haydi lütfen efsanevi. Tak. 1, 2, 3. Ah be arkadaşlar. 10 kredi geldi. Güzel. Sağ gözüne, sol gözüne, ağzına, kafasına. Arkadaşlar şu yıldızları çaprazlama bir şekilde. Bir tane şuraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya. Evet, totem yapacağım, totem yapacağım. Şunları serisinden bir açalım. Haydi efsanevi, efsanevi, efsanevi. Destansı. Haydi bir gizemliye ve efsanevi yükselsin. 1, 2, 3. Oy, gizemli geldi. İşte bu. İşte bu. 3, 2, 1 bak. Arkasından parlıyor, güzel bir şeydik. İşte bu Dynamike. İlk Süper Ender savaşçımız. Haydi bir tane daha efsanevi. Bir efsanevi daha yollar mısın be? Arkadaşlar totem yapıyorum. Dükkana gir. Çık. Dükkana gir. Tekrar çık. Bir Brawl Pass. Bir tane daha Brawl Pass. Sonra bir dükkan. Efsanevi geldi. Geldi, hissettim. Hissettim. Ender ya. Bak. Bunda Ender. Sonra Süper Ender. Sonra gizemli geliyor. Haydi. Ender güzel tahmin. Bunda Süper Ender gelmesi lazım. Destansı geldi. Yani destansı da olur. Bak, bak bundan gizemli gelmesi lazım arkadaşlar. Haydi gizemli. Destansı. Oy gizemli. Gizemli dedim, gizemli çıktı. İşte bu. Efsaneviye yükseltir miyiz? Efsanevi olur mu bu? 1, 2. Oy legendary. İşte bu. Efsanevi geldi. Efsanevi dedim, efsanevi geldi. İşte bu. Efsanevi. Efsanevi. 1.
Oy! Gizemli karakter geldi bir de. Oy, gizemli karakter işte bu. Söyledim. Gizemli geldi, ardından efsanevi. Destansı epik. Şansımız yaver gitmeye mi başladı yoksa? Sağ, sol, aşağı, yukarı. Ah be. Arkadaşlar bir sağ gözüne, bir sol gözüne, bir de ağzına. 1, 2, 3. Ah be. Olmadı. Haydi hızlı destansı, işte bu. Haydi gizemli yükseltirsin. Yükseltirsin haydi. İşte bu. İşte bu. Gizemli. Başka bir şey istesem başka bir şey olacak. Tüm şansımı burada kullandım ya. 200 şeyine arkadaşım ya. Ender geldi, bu çöp be. Bunu geç. Efsanevi arkadaşlar, tekte efsanevi geldi bir de. Efsanevi geldi. Hiç umudum yoktu. Efsanevi geldi. İşte bu. Başardık. Bu kaçıncı? Dördüncü efsanevi oluyor. İşte bu. İşte bu. 3, 2, 1. Atam ağzının üstüne bastım. Dynamike hiper şarj ya. Güzel bir şey geçseydim. Arkadaşlar son açıyorum. Son 10 tane Stardrop. Son. Haydi. Bir sağ gözüne destansı. Haydi gizemli. Haydi gizemli. Oy, efsanevi geldi mi? İki tane yükseltme şansımız var. İki tane. Efsanevi gelecek. Efsanevi gelecek hissediyorum. Efsanevi. Efsanevi gizemli geldi. Tamam, gizemli de kötü değil. 3, 2, 1. Arkadaşlar gizemden de hep bu güç puanı çıkıyor ya. Haydi efsanevi geldi. Hissettim. Hissettim. Ah be. Haydi arkadaşlar. Haydi. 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 Süper Ender ya. Destan. Oha, gizemli geldi. Tekrardan gizemli. Çok şaşırıyorum arkadaşlar. Tekrardan gizemli. İşte bu. 3, 2, 1. Bum. Ve açalım. Mücevher ne ya? Haydi bir efsanevi bekliyoruz. Bir efsanevi karakter veya bir efsanevi Stardrop. Haydi. Bas. Bas diyor. Yükseltme şansı açmak için dokun diyor. Açalım bari. Haydi bakalım. 1, 2, 3 ve 4 Süper Ender ya arkadaşlar. Biraz kötü oldu, bunu sevmedim. Arkadaşlar bundan Süper Ender çıkıyor. Bir sonrakinden destansı, sonrakinden de efsanevi. Hadi bakalım. Bundan Süper Ender çıkması lazım. Ender o olur, yakın. Bundan destansı çıktı işte. Bundan destansı çıkmadı.
Bundan efsanevi çıkacak ama. İnanıyorum. Efsanevi çıkacak. Efsanevi çıkacak. 1, 2, 3, 4. Üçünden de ender çıktı. Bu nasıl bir şans arkadaşlar ya. Videonun sonlarına yaklaştık. Aşağıdan eğer buraya kadar izlediyseniz yoruma Star Drop yazan herkesin yorumuna kalp bırakacağım. Aşağıdan abone olup like attıktan sonra abone ol butonuna tıklayıp zili tümü yaparsanız video geldiği zaman anında haberdar olabilirsiniz. Haydi efsanevi süper ender. Hadi efsanevi. Efsanevi. Süper ender tekrar. Oy destansı destansı idare eder. Bu Star Drop galiba sonuncu. Haydi efsane destansı, direkt destansıyla başladık. Tak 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 destansı. Arkadaşlar video bitiyor. Son bir de şu mega kutusunu açalım. Haydi efsanevi karakter bekliyoruz. Bak dokun dokun diyor. Beşini dokunacağım. Kendi açtı. O 7 yazdı. İşte bu 7 yazdı. 7. Dynamike güç puanı, Shelly güç puanı, Brock güç puanı, Chuck güç puanı. Oy! Haydi. Haydi güzel bir şeyler haydi. Haydi. Tıkladım. İşte bu karakter geldi. Tik. Haydi efsanevi karakter. Barley geldi. Arkadaşlar 5 tane şu büyük kutudan açalım serisinden. Haydi 5 tane. Yok, çöp geldi. 1. Haydi bir efsanevi karakter bekliyoruz. Haydi. Yok. Olmadı be. 3, 2, 1. Bu üçüncüydü galiba. 2 tane daha açıyoruz. Hadi. Yan be, yan be. Sonuncu. Ah be. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. 2 tane ender, 2 tane süper ender, bir tane destansı, bir tane de gizemli geldi. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Söylediğim gibi aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Eğer videolardan haberdar olmak istiyorsunuz, abone ol butonuna tıkladıktan sonra yanlardan zili tüm yapmaya gösteriniz. Eğer buraya kadar izlediyseniz yoruma Dynamike hakkında bir yorum yapanları da kalp bırakıyorum. Hem Star Drop hem Dynamike. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.